Yüksel Hoca, ekonomi okumalarına inandığımız, yorumlarını önemsediğimiz bir akademisyen. Son dönemde haber ve ekonomi kanallarının görüşünü önemseyip sormaları da alanında ve pozisyonunda farkını gösteriyor. O nedenle, B U Ü İnegöl İşletme Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak, ay hemen her gün ya da akşam televizyon ve YouTube kanallarında izliyoruz. Bildiklerimizden biri de şu: Çarşıdan, pazardan, marketten gözünü ayırmıyor, vatandaşın ekonomisini de önemsiyor. Artık zıvanadan çıkan anlayış üzerine uyarılar yapıyor. Nitekim, bir Aralık iki bin yirmi iki günü, etiket uyarılarını, marketlerin fiyat artışına önlem, piyasa eli maşalı devleti görecek başlığıyla duyurduk. İşte, vatandaş ekonomisine sürekli dikkat çeken doçent Doktor Yüksel Okşak, seçime gidilen şu günlerde çok ciddi bir uyarı daha yaptı. Fiyatlama davranışı hakikaten yerle bir durumda. Buna kesinlikle, bir dur dememiz gerekiyor. Aynı durumun fiyatlama algısı için de geçerli olduğuna dikkat çekiyor. Arz cephesi aynı ürüne hangi fiyatı vereceğini şaşırmış durumda. Talep cephesi de mal, hizmet için ödediği paranın ne derece ucuz, pahalı olduğu konusunda şaşkın. Örnek veriyor. Bugün pazara gittim. Biberin kilosu elli lira ile seksen lira arasında. İnternete bakıyorsunuz, seksen lirayla yüz yetmiş lira arasında. Bir market zinciri aynı biberi yirmi dokuz liraya satıyor. Bu noktada, sözleşmeli alım olmuştur, peşin alım olmuştur ya da alırken kazanılan bir durum olmuştur deyip tahminler yürüttükten sonra şunu söylüyor. Şuna gerçekten kafa yormamız gerekiyor. Aynı tohum, aynı mazot, aynı gübre ve diğer benzer tüm girdilerle üretilen biberin aynı tarihlerde, aynı memlekette yirmi dokuz lirayla yüz yetmiş lira arasında gezinmemesi gerekiyor. Bize göre de manzara şu. Seçim elbette projesiz olmaz. Adaylar da projelerini açıklıyorlar. Fakat çarşı pazar market öyle hale geldi ki, asıl proje füze gibi fırlayan etiketler oldu. Her şeyi ithal eden Dubai'de yaşam bizden ucuz. Listeyi Bursalı eğitimci Metin Tekin Yılmaz gönderdi. Dubai'de çalışan oğlunun yanına gittiğinde gıda fiyatlarını not almış. Domates seksen lira, patates yirmi dört lira, soğan altmış dört lira, yumurta yedi nokta beş lira, et kıyma iki yüz kırk sekiz lira, iki nokta beş litre kola altmış dört lira, muz elli lira, elma otuz altı lira, portakal yirmi yedi lira. Şunu vurguluyor. Fiyatlar pahalı görünse de, gelir seviyesi ve maaşların yüksekliği göz önüne alındığında bizden ucuz. Yorumu şu. Kendine yeten Türkiye, her şeyi ithal eden Dubai'nin gerisine düştü. Bursa'ya yakışmadı, atılan çöplerin tıkadığı mazgallar kente tehlike. Fotoğrafı. Yol ve ulaşım uzmanı olarak düşüncelerine sık sık yer verdiğimiz inşaat yüksek mühendisi Bininci Tözün Bingöl çekti. Yeri de Bursaray, I N B T Ü Mimar Sinan yerleşkesi önündeki durak. Şunu aktardı. Büyükşehir Belediyesi, bahar yağışları öncesinde ekip kurup mazgalları tek tek temizliyor. Çöpleri alınan mazgallar basınçlı suyla yıkanıp, olası taşkın anlarında yollarda su birikmemesi, sel yaşanmaması için tahliyeyi sağlıyor.
Onu üzen şu. Çıkan çöplere baktım. Gıda ambalajı, sigara izmariti, plastik poşet ilk sırada. Kentlilik bilincimiz ne yazık ki trafik bilincimiz gibi gelişmemiş. Çöpler mazgalları tıkadığında sel oluyor. İki mesajı var. bir. Ekip kurup mazgalları temizleten Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ı kutluyorum. iki. Toplumda farkındalık oluşturmak için çıkan çöpler temizlenmeli. Üniversitelilere çocuk istismarıyla mücadeleyi anlattı. Bir dönemin madalyalı kadın maraton koşucusuydu. Başarılı bir avukat oldu. Saadet öğretmenin çocuk istismarıyla mücadele için kurduğu U Ç İ M Bursa temsilcisi oldu, pek çok ilde hukuki süreçlere katıldı. Mine Rana Kahramanoğlu. Bu alandaki mücadele deneyimini, Bursa Uludağ Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Topluluğu tarafından gerçekleştirilen eğitimde üniversiteli gençlere anlattı. Erbakan yeniden refah modelini Bursa'da açıkladı, ahlaklı belediyecilik. Seçim geldi çattı. Yerel seçime artık on yedi gün kaldı. Siyasi partiler ve adaylar sahada son kozlarını ortaya koyuyorlar. Sahaya baktığımızda, A K Parti, doğal olarak deneyimi ve belediyeleriyle güçlü. C H P adaylarının çevresinde, özellikle Büyükşehir adayı Mustafa Bozbey ve Osman Gazi adayı Erkan Aydın'ın fotoğraflarındaki kalabalık artıyor. İlgi ve yakınlaşmanın çok hızlı arttığı, adım adım potaya gelen parti olarak da yeniden refah dikkatleri çekiyor. Daha açık söylemek gerekirse, Sedat Yalçın'ın büyükşehir adayı olmasıyla başlayan yukarı ivme üzerine konarak devam ediyor. Hafta sonu, Yeniden Refah Genel Başkanı Fatih Erbakan, ilçeleri de kapsayan geniş programla Bursa'daydı. Özellikle basın toplantısında, yeniden Refah Belediyeciliği modelini üstüne basa basa söyledi. Ahlaklı belediyecilik yapacağız. Davutoğlu'nun sürprizi, Dağ-Der ziyareti. Temsil ettiği yöre ve bu yörenin kentteki izdüşümü olarak bakıldığında Dağderen büyük sivil toplum örgütü. Gerçi, seçim dönemi olmasa da yerel siyasiler Dağder İyi sık sık ziyaret ediyorlar. Bu dönem partilerin adayları da geliyor ama genel başkan düzeyinde ziyaret olmamıştı. O bakımdan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun sürprizi, Dağ-Der Genel Başkanı İsmail Akkoyunlu için ilk oldu.